Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Eisenn marka Koçtaş sitesinden aldığımız Eisenn marka şarjlı vidalama setini tanıtacağız. Uygun fiyatlı olduğu için ilginizi çekebilir diye düşündük. Arkadaş, biz daha önceden iki takım aldık, hatta 3 takım aldık. Arkadaşlar da önerdik. 12 gelince de kutu açılımı yapalım dedik sizler için. Yani kullanıp memnun kaldığımız bir ürün. Şöyle güzel bir kutusu var gerçekten. Eisenn Alman malı diye geçiyor ama bilmiyoruz tam olarak nasıl. Şöyle garantisi var 2 yıl. Şöyle koyalım. Şurada bir talimatı var. Burada vitesini falan uygulaması yazıyor. 2 vitesli. Şurada reklam şeyi. Ürünümüz bu. Güzel, şöyle oturaklı bir ürün. 2 tane bataryası çıkıyor içinden. Bataryalarında yalnız şöyle 24 volt 5 amper yazıyor ama biz bunu aldığımız sitesinde 14.4 volt 1.5 amper diye geçiyor bataryaları. Ama gelen bataryanın üstünde 24 volt 5 amper yazıyor. Yani hangisi doğrudur anlayamadım. Ama gerçekten kaliteli bir ürün. Direkt şarjlı geliyor. Şurasında bataryasının şarj göstergesi var. Basınca kırmızıya düşerse işte şarj az kalmış. Şu an yeşilde, en dolu halde. Bu yani böyle takmadan da normalde çalışıyor. Bataryanızı takmadan da şarjının ne kadar kalıp kalmadığını görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. Benim normalde şarjlı tornavidam vardı. Bu ondan biraz daha güçlü diye aldım. Hem de zaten çok güzel, yani 550 liraydı. Hatta kredi kartından işte çift puan kampanyası da 500 liraya gelmiş oldu bana. Yani bayağı güçlü. Şurasında da bir az basınca az yanıyor, sonra çok yanıyor. Herhalde zorlamasını gösteren bir ışık diye tahmin ediyorum. Şurasında da vitesi var. Şurasında da vites var. Şu an 2 yazıyor. Şöyle çektiğimizde 1 yazıyor. Burada da bunun talimatta da zaten açıklaması yazıyor şöyle. Vites 1'deyken diyor yüksek tork, düşük hız, tuğla, gaz beton, delme, sıfır zemine vida atma daha iyi performans sağlar. İkinci viteste düşük tork, yüksek hız, ahşap, PVC, metal, vida sök tak işlemi için daha uygundur diyor. Vites o işe yarıyor. Şurada da torku var işte. Böyle çevirdikçe daha da fazla zorluyor yani. Bu bayağı güçlü, gördüğünüz gibi tuttuğum halde bayağı çeviriyor. Güçlü bir alet yani.
Şu bayağı da bir yanında şey geliyor ekstradan. Yani normalde ayrı alsak 150 liraya alabileceğim şöyle matkap delme uçları. Birkaç tane farklı büyüklüklerde yıldız uç. İki tane ince uç. Şöyle bir uzatma aparatı. Ondan sonra küçük büyüklüklerde de olsa lokma takımları şöyle. Şuraya da düşmüş gelirken. Bunlar. Ayrıca bir de şöyle çevirebildiğimiz bir şey. Matkabın girmeyecek kadar dar yerlerde şöyle ucuna takıp şöyle bir elimizle şöyle destek veriyoruz. Yani bunun mantığı şöyle buraya dönerken burada yan tarafa istediğimiz yere eğip bükebiliyoruz. O tarafta dönüyor. Yani tam matkabın atıyorum şu kadar dar bir yer vardır. Buraya matkabı sığdıramayız ama matkap mesela şöyle uzaktan tutarak şu şekilde vidalayabileceğimiz, buna imkan sağlayan bir şey. Şarj cihazı da içinden çıkıyor. Aküleri de böyle. Şuraya bastırıp çekiyoruz. Sonra geri böyle takıyoruz. İkisini de dediğim gibi üstünde şarj yerini gösteren ledli şeyleri var. Güzel bir ürün. Yani sağlam. Bir de biz bunu alırken bir arkadaşımız tanıdığı bir mobilya hocası bu markayı kullanıyormuş. Bu ürünü kullanıyormuş. Yani ucuzluğunun sebebi daha tanınmamış bir marka. Ben de kendime aynısından aldım. Bu da bir arkadaşımıza geldi. Aynı ürün yani. Mobilya hocası bu markayı tavsiye etmiş. Daha tanınmadığı için bayağı ucuz olduğunu söylemiş. Yani normalde gündelik kullanımda, hatta işte sanayi tipi kullanımda bile işte basit işleri gerçekleştirebildiğini söylemiş. Biz de güvendik kendisine. Fiyat performans olarak da dediğim gibi 550 lira, işte karta, kampanyalar falan olunca 500'e falan da gelebiliyor yani. Gayet güzel bir ürün. Gündelik kullanıma fazla fazla yetebilecek bir ürün. Ben bundan daha düşük güçlü bir şarjlı vidalama aletim vardı. Şu an baktığımda 2000 lira civarına gelmiş. Bu ondan daha güçlü, çift akülü, daha çok özellikli, işte ışığı falan da var, işte aküsünün ne kadar kaldığını gösteren. Güzel kutusu da var. Derli toplu durmasına yarayan. Güzel bir fiyat performans ürünü. Evet. Faydalanmanızı tavsiye ederiz. Başka soracağınız bir şey varsa yorumlarda bildirirsiniz. Böyle gündelik hayatınızı kolaylaştıracak araçlarla da karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.